Beskok mayına bastı. Tam sövecekti. Mayını Tuğkan abinin yerleştirdiğini fark edince sustu ama.
Motor sansürü koydu orada direkt.
Fark ettim.
Mayını...
<laughs>
Kim koydu bu mayını buraya?
Allah evde evin içinde. Allah evde evin içinde. Allah evde evin içinde.
Abicim buraya mayın koyulmaz ama ya.
Allah evin içinde. Beskok ne kadar sessiz olursa olsun hep enerjisi çok güzel değil mi ya? Adamın varlığı güven veriyor böyle.
Evet doğru.
Aa çaycı kim o mayını ekledi şeyini de versene.
Yüpe şeyi burada okuması lazım. Dur. Koray yazsana özelden.
Ben yazdım yazdım. Yazdım.
Harbi görev adamı.
Okuyorum.
Şimdi durun. Bım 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 bım. Açılsana bebeğim. Bebeğim.